Sol. Sol. Sağ. Sol sağ. Hop. Evet, sol. Sol. Hop. Hop. Sağ parmak sol. Sol. Sağ çeneye, sağ çeneye, sol sağ çeneye. Evet, evet, çok iyi. Evet. Biraz daha. Sol sağ. Sol aparel sağ aparel. Sol sağ. Sol. Sağ. Sol. Önde dur. Sol sağ. Şöyle. Sol sağ. Burası Efe Boks Spor Kulübü. E, iki bin on iki yılında kuruldu.
Kim tarafından kuruldu?
E, kim tarafından? Biz kendi tarafımızdan kurduk.
Siz kimsiniz hocam?
E, biz, ben boksörler olarak
Boksörler olarak mı? Kaç boksör?
e, iki boksördük, üç boksördük bunu kurarken. Ondan sonra biraz da esnafın yardımı ile boksa e, yeni bir vizyon getirelim dedik.
Evet.
Bir kulüp açalım, özel bir kulüp olsun.
Evet.
Bursa'ya katkımız olsun. E, yedi yıllık bir kulüp olduk. iki bin on iki bu süreye kadar tabii benim boks hayatım var, milli sporcuyum.
Sizin de boks hayatınız var değil mi hocam? Evet. Türkiye şampiyonluğunuz var mı?
E, Türkiye şampiyonluklarım var. beş defa Türkiye şampiyonu oldum.
Evet. Artık bıraktınız, antrenörlük yapıyorsunuz.
Bıraktım, antrenörlüğe geçtim. Sporcularımı yetiştiriyorum.
Burada
Bodrum katındayız. E, merdiven altı diyoruz biz buna. Şampiyonlar zaten merdiven altından çıkar. Bize merdiven altından şampiyonlar çıkarmaya çalışıyoruz.
peki çıktı mı hocam burada merdiven altından şampiyon?
Buradan e, dünya üçüncüsü boksör çıktı. Merdiven altından.
Evet.
Bayanlar dünya üçüncüsünü.
Evet.
E, uluslararası maçlarda şampiyonluklarımız var, derecelerimiz var. Milli sporcularımız var birçok.
Bahseder misin?
E, son üç minikler Türkiye Şampiyonası on dört yirmi Temmuz arasında e, iki sporcumuz, biri Türkiye üçüncüsü, biri de Türkiye şampiyonu oldu kendi kilolarında. Şu anda milli takıma seçildiler. Avrupa Şampiyonası'nın hazırlıklarına başladık.
Birinci olan hangi kategoride birinci oldu hocam?
Üç minikler yetmiş altı kiloda.
yetmiş altı kiloda.
Evet.
Ka- Kaç rakip var? Nerede oynandı bu müsabaka?
Gümüşhane'de oynandı. E, toplamda beş rakiple dövüştü.
Evet.
Finalde Kırıkkale ile puanla beş sıfır alarak şampiyon oldu. E tabii ki gururlandırıyor. Yani sonuçta merdiven altındayız. Hiçbir imkanımız yok.
Evet.
Bu imkansızlıklardan buradan ta on dört saatlik yol yürüyüp burada şampiyon çıkartıyoruz. Tabii ki hak hakkı olarak gurur duyuyoruz. Yok, hiç destek yok.
Türkiye'de böyle hiç destek.
Hiç, hiç yok destek yani. Bir futbol gibi değil yani. Yani Almanya'da, İngiltere'de, Amerika'da daha imkanlar daha iyi bize göre. Çok çok iyi hatta.
Öğrencilerinizle gurur duyuyor musun?
Öğrencilerime son derece gurur duyuyorum. Bu şartlarda bu başarıyı yitirdiysek, eğer bize gerekli imkanlar sağlanırsa Avrupa'da ve dünyada daha iyi başarılar elde edeceğimize inanıyorum.
Bir buçuk iki yıl oluyor boksa başlayalı.
İki yılda şampiyon mu oldun?
Evet.
Nasıl oldu anlatır mısın?
Ya çalışmamızın ve Erkan Efe antrenörümüzün şey- sayesinde şampiyonluğu elde ettik.
Evet. Hiç aklından geçiyor muydu bu kadar kısa sürede şampiyon olacağın?
Geçmiyordu ama çalışmanın verdiği yararla böyle bir yere vardık.
Evet. Ee, daha önce şampiyonaya katılmış mıydın geçtiğimiz yıllarda?
Yok, ilk ilk şampiyonumdu.
İlk şampiyonunda şampiyon oldun öyle mi?
Evet.
Nerede gerçekleşti? Biraz bahseder misin?
Ee, Gümüşhane'de şampiyon olduk.
Hı hı.
on dört yirmi Temmuz arası üst minikler şampiyonuyum.
Evet.
yetmiş altı kiloda gururlu bir şekilde şampiyon oldum.
Yani bir
Bundan sonraki Avrupa'ya hazırlanıyoruz şimdi.
Evet.
Avrupa şampiyonu planımız var.
Öyle mi?
Çalışıyoruz şu anda.
Adım Emirhan, soyadım Aktürk.
Evet. Ne zamandır yapıyorsun bu sporu Emirhan?
İki yıl oldu.
Kaç?
İki yıl.
İki yıl. İlk şampiyon muydu bu? Şampiyonan mıydı?
İlk üçüncülüğümde alt miniklerde bir kenarda olmuştu. Çeyrek finalde elenmiştim.
Evet. Bu sefer nasıl oldu?
Bu sefer Erkan Hoca'nın sayesinde üçüncü oldum.